Bu insanlar kameralara çok kötü yakalandılar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın.
So I went on Google Maps and I decided to go to my boyfriend's work.
Sıkıldın ve Google Maps'e girdin. Erkek arkadaşını iş yerine gitmiş herhalde Google Maps'te.
Since I saw myself on Google Maps and we have the same work schedule and days off, I know he was at work on that day.
Tamam. Kendini görmüş Google Maps'te. O erkek arkadaşıyla da aynı gün işi varmış herhalde. Ama onu görememiş.
He wasn't there. I only found his coworker at the booth.
Oo, nerede acaba? Etrafa bakmış, onun iş arkadaşını görmüş galiba.
So I decided to look around. Then I found him cheating on me with another girl.
Tamam. Onu kendisini aldatırken yakalamış. Düşünsenize, gidiyorsunuz Google Maps'te geziyorsunuz, bir bakıyorsunuz aldatılıyorsunuz. <laughs> Abi dünyanın en garip olayı ya. Ama tabii ki yalanların da şöyle güzel bir huyu var. Er ya da geç gün yüzüne çıkmaya bayılırlar. Ama gerçi burada da çok aldatıyor gibi de değil <laughs> sanki yani. Belki şöyle yasladı elini, şeyi soruyor. Ya markete nasıl giderim falan diye <laughs> soruyor belki. Ayıp ayıp. Güvenlik kamerasına ne yapıyorsun ya? Kamerayı mı kapatıyorsun? Ana gitmiş salonun resmini bastırmış oradan. Abi kağıt sallanıyor. Sen onu asarken de görüntüler var. Yani şimdi normalde kameraya bakan kişi salon zannedecek burayı, görüntüyü. Ha diyecek hiçbir şey yok demek ki de. E sen ama bunu asarken görüldün. Kameranın sensörü falan hep bildirim gitti oralara. Zombililer yine saldırıyor gibi bir cümle var orada. <laughs> Şunun yakalanışına baksanıza. Nasıl da almış sütü ya, böyle kaldı. Kocaman da burnu var ya. Dünyanın en tatlı hırsızı olabilir. Ne oluyor? Ay teyze dur, dikkat. Teyze biraz abartmıyor musun sence de? Araba çarpıyormuş gibi yapıyorlar, ondan sonra sen bana çarptın bana para ver diye böyle yalan atıyorlar ya. Ama teyze seninki kamerada çıktı ya. Bildiğin araba ta şuradan geçiyordu. Teyze ay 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 dedi, düştü. Bana çarptın paramı ver. Tam daha geldi. Ha şey, kargocu. Fotoğrafını çekti. E aldı gitti. E, böyle olmaması lazımdı ama bunun onun fotoğrafını çektikten sonra teslim etmen lazımdı. Sen çaldın. Milletin yemeklerini, içeceklerini çalıyorlar ya. Ama aslında o fotoğrafın çekilme amacı insana verirken çekilmesi. Yani orada o malın sahibi kapıyı açacak, sen ona verirken çekeceksin. Ben bunu geçen Insta'da da gördüm. Abi filtre gidince nasıl bir surat çıkıyor ortaya gördünüz <laughs> Bak böyle çok farklı bir insan. Hediye atıyorlar. O gözlük gelince filtre siliniyor. Çok ayrı bir insan. Ya çok garip ya. Abi niye o kadar filtre yaptın? Ben hayatımda böyle filtre atan görmedim. Ailem tavuk, noodle, çorba falan bir şeyler yazıyor. Evet. Bunu mu hazırladın ya? Bu onun değil diyor. Çorba değil diyor. Sen özel bir şey yapmadın diyor. Abi konserve miymiş? Tam olayı anlamadım ama konserveyi acaba oradaki tencereye koyup aa ben bunu pişirdim gibi mi yapıyorlar? Buradaki olayı tam anlamasam da yine Instagram'da gördüğüm bir video aklıma geldi. Gitmiş fırın tepsisini almış, altına da şey yazmış: hamaratlığım tuttu. Ondan sonra fırın tepsisinin üzerine de o tutkuları koymuş. Böyle tutkuyu alıyor, eli yanıyormuş gibi yapıyor <laughs> falan. Abi onu satın almış. Tutkuyu yapmış olma ihtimalin yok yani. Almış o paketi, dizmiş fırın tepsisine. Yaptığı tek şey bu. Niye o aklıma geldi onu da bilmiyorum. A bir Hangi televizyondayız? Kim çekiyor? Kuş da geldi. E, aa, kuşa bak. Geldi. AirPod'u çaldı ya. Kulaklıkları çaldı götürdü. Hırsız kuş. Abi kuşlara da güvenemeyeceksek biz bu saatten sonra bu dünyada kime güveneceğiz? Ayrıca özel cins bir kuş gibi duruyor ya. Baya hani papağan gibi falan duruyor. Hiç öyle güvercine benzemiyor da çaldı götürdü. Kesin eğitimli bu. Aa, işin arkasındaki olayı çözdüm. Bunun sahibi bunu kesin eğitti. Ondan sonra o dışarıdan çaldıklarını getirince o da ona kurabiye veriyor. Arkadaki büyük resmi çözdüm gençler. Şimdi izleyeceğimiz videoda marketteki insanlardan birine gidip şaka yapıyorlar. Ama aslında şakanın arkasındaki gerçek ortaya çıkıyor. Bakın şimdi gitti. Hareket etmeyin. Menajer biliyor. Okey dedi. Senin bir şeyler çaldığını biliyorum ve buradan gitmelisin dedi. Geri çıkarıp veriyorlar. Abi aslında şakaydı yani. Aldıklarının hepsini geri ver dedi. Baksanıza şu almaya çalıştığı her şeyi çıkarıyorlar. Bunları çalacaklardı aslında normalde ama şaka ayağına bir hırsızlık önlenmiş <laughs> oldu yani. Bunları geri vereceğiz, ödeyeceğiz falan diyor. Aşırı garibime gitti ya. Gittin markette tanımadığın birine ne yaptığını biliyorum diyorsun. Ah kusura bakma ya falan deyip buradan çaldıklarını çıkarıyor. Aşırı şaşırırdım. Yine bir kamera görüntüsü. Bakalım ne oluyor burada? <laughs> Yakalandın. Bak kameraya da nasıl bakıyor. <laughs> Bakma artık şu kameraya. Sonra bir pişman oldu herhalde. Ona bak geri gidecek herhalde. Geri kapattı. Kaçtı. Ama kaçtı mı acaba? Aa, kamerayı çevirdi ya. Öyle olunca çekmediğini zannediyor galiba da. <laughs> Abi orada yansıma var. Gitti yansımaya çevirdi bir de, kıyamam ya. Dünyanın en tatlı videosu değil miydi? Şimdi bu videoyu izlesen ne diyebilirsin ki yani? Şu tatlılığa ne denebilir? Bedava alışveriş. Aa, bunları abla, bunları ne yaptın sen ya? Nasıl bir kıyafet şeyin var senin oraya? Teçhizat yapmış kendisine. Kıyafetin içine bir tane kanguru gibi kese yapmış. Aldı her şeyi oraya atmış ya. Ayda ne diyeceğimi de bilemedim şimdi ya. Çıktıkça çıkıyor. Abla dükkanın anahtarını verselerdi <laughs> keşke sana, tapuyu üstüne yapsalardı. Bu kadar şeyi aldıktan sonra o dükkanda bir eksilme olur yani. Bu kesin fark edilir. Dükkanın yarısını almışsın. Motorda. Ay ne yapıyorsun ya? Aa, koltuk altını bırak şu adamın. Ay. Ay bir de kokladı. Diğer tarafı da mı? Orayı da kokla bari. Bir de yeseydin. Hadi insanların kendi koltuk altlarını böyle koklamasına bir şey diyemeyiz yani. Kendi kokusunu merak etmiştir. Kokuyor muyum diye bakmıştır da. Karşı tarafın koltuk altını böyle elleriyle mıncırması, ondan sonra da koklaması falan. Gerçekten midemi bulandırdınız. Nasıl bir ilişkiniz var sizin ya? Ne oluyor? Abinin elini kim tutuyor ya? Hayda. Adamın elini kim tutuyor orada? Onun görmeyeceğini düşünerekten mi acaba gitti elini mi tuttu? Yeni bir ilişki mi var orada? Bir şeyler açığa çıktı galiba. Çok kötü bir şey abi. İnsanları aldatmak aşırı kötü bir şey yani. Bunun ne kadar kötü olduğunu anlatmama gerek yok herhalde. iki bin yirmi üçte kimin bodyguard'a ihtiyacı olur ki? Tripod ve kamera yeter. Abi biraz az bak ya, biraz az bak. Aa, kamerayı fark edince öyle kaçarsın işte. Nasıl yakalandın ama? Bak bak böyle hareketi yarıda bırakıyor. Böyle gidiyor bakıyor falan. Aa, yakalandın artık, onun hesabını sosyal medyaya verirsin canım. Ekmek mi o?
Ha, ekmek üç santim, iki buçuk santim. Ha, senin ağzın iki buçuk santim ortalama, demek ki sen yemişsin. Bak yakalanınca nasıl böyle kaldı ama. En azından bunlar dünyanın en sevimli hırsızları yani. Keşke bütün hırsızlar böyle olsa. Mesela bir örnek daha, dünyanın en sevimli hırsızı bak. Tam yemeğe dalacaktı ki. Nasıl? Kafasını tuttu, oradan <laughs> geri çekti. Abi kedin varsa buna katlanmak zorundasın. Sen yemeğini yerken gelip böyle yapacak. Benim yemeğim nerede? Ha? Benim yemeğim nerede? Hadi ben de yiyeyim. Hadi beraber yiyelim. Gel beraber yiyelim. Eğer evcil hayvanın varsa bunu yaşamak zorundasın. Hayatınızda hiç araba kazasına karışan bir köpek görmüş müydünüz? Abi sürücü olarak bakın. Golf arabasını kaçırdı. Gitti oradan <laughs> arabaya çarptı, kaza yaptı ya. Daha neler göreceğiz? Köpek araba sürdü, kaza yaptı. Bu videoyu izledikten sonra asansörlerde garip garip hareketler yapmayacaksınız bundan sonra. Böyle hareketler yaparsanız işte internete düşer. Aynayı kırdılar ya bak. Gidiyor ondan sonra sabitlemeye falan çalışıyor. Ama ne oldu? Sen yakalandın artık. O yüzden asansörlerde dikkatli olun. Hatta mümkünse her yerde garip garip hareketler yaparken dikkatli olun. Çünkü her an video önümüze gelebilir ve izleyebiliriz. Evet gençler, bu videomuzun daha sonuna geldik. Kötü bir biçimde kameralara yakalanan insanlara baktık. Eğer video izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılın ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Diğer kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.